Bugün Minecraft hayatta kalıyorum. İkinci gündeyiz. Arkadaşlar en son ev yapmıştık. İzlemeyenler izlesin. Ay creeper creeper yok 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 creeper. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Şu an gece olmuş. Dışarı çıkamayız hiçbir şekilde. Hiçbir zaman. O yüzden bir sandık yapıp eşyalarımı koyacağım. Bir tane sandık yaptım. Eşyalarımı koyacağım. <clears throat> Bizim daha çok gelişmemiz lazım. Çok daha çok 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 gelişmemiz lazım. Şunları şöyle koyalım. Creeper. Creeper vardı. Bir dakika bir dakika. Oradan şey aldım. Şu an asla dışarı çıkamam. Çünkü gece vakti. Şuradan şöyle bir merdiven yapayım. Dur. Onları şöyle öldürmeye çalışacağım. Abi kılıcımı ver. Tamam mı? Acıkıyorum bu ara. Dur, vuramadım vuramadım. Benim onları vurmam için oka ihtiyacım var. Oka ihtiyacım var. <gasps> Patlama patlama. Patlarsa burası açılır ve ben de ölürüm. O yüzden benim buradan bir çıkmanın yolunu bulmam lazım. Ve acıkıyorum şu an. Yemeğim var mı? Yemeğim sıfır. Yemeğim sıfır şu an. Burada ne yapacağım ben? Benim bir şekilde yemek almam gerekiyor. Şu creeper rahat vermiyor işte. Öbür taraftan çıkmayı denesek. <clears throat> Dur. Şu taraftan. Tamam. Bir dakika buradan deneyeceğim. Okçu var, okçu var, okçu var, okçu var arkadaşlar şu an. Asla kafasında altın kask var. Şu an etrafım canavarla kaplı bir evdeyiz arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağımı asla bilmiyorum. Önce dur şunları kıralım. Şimdi buraya çıkmayı falan başarırlarsa boku yeriz. Eşyalarımız da değerli değil de gitmesin yani. Giderse çok sıkıntı olur. Ha, benim buradan çıkmam lazım. Acıkıyorum. Beni duyuyor musunuz? Artık sabah olabilir mi? Ayın nerede olduğuna bakacağım. Değil, bu tarafta değil. Burada da değil. Bu gemiye girebilir miyim aslında?
Geliyor. Ben de yer altından giderim. Ama hiçbir yanımda inek veya domuz gibi koyun türleri yok ki. Olsaydı alttan kazardım. Direkt giderdim. Ha, ok atıyor, ok atıyor. Şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz ya. Artık bir sabah olabilir mi diyecektim de daha iyi burada ya, havada. Biz sabahı mı bekleyeceğiz şimdi? Evet, sabahı bekleme. Ya ay, o nasıl bir gidiş? Gitsene işte şöyle bu diye. Ben bunlarla savaşacağım mı illa? Uf, savaşacağım. Demirim olsaydı belki kalkan da yapabilirdim. Dışarı bakalım. Burayı kıracağım. Dur, dur, kırmayayım bari. Şurada merdiven yapayım da. Arkadaşlar oradan merdiven yapıp kılıçla vursam. Bir daha aynı şeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Dibime gelince. Nerede bu zombi? Zombiler yok. Şu creeper beni görmezse iyi. Aa, bakıyorum şu an etrafa. Hiç Enderman'a bakmayalım. Hiçbir canlı yok. Sadece yaratıklar var. Ya niye ya? Bari yemek olsaydı yanımda. Şöyle aşağı doğru kassam. Ya benim bir şeye ihtiyacım var, bir köye. Orada en azından sabah yaparız da. Yatak yok. Hey, örümcek var, örümceği asla görünmemeniz gerekiyor. Yoksa tırmanır gelir. Oracakları olur. Ya şu Enderman benim evime ışınlanmazsa iyi. Boğulmuş sesi geliyor. Ben şu hazine haritasına bakacağım. Biz buradayız. Karşı adaya geçip. Arkadaşlar ölürsek açlıktan çok kötü olur. Ben mecburum bunu yapmaya. Bunu yapmaya mecbur bıraktınız beni oğlum ya. Bunu yapmaya mecbur bıraktınız. Neden? Deniz altı. Alttan doğru kazacağım. Böyle kazacağım. Şurada bir bakalım.
Dur ya. Bir dakika, şu an sabah oluyor. Arkadaşlar sabah oluyor. Şimdi hepsi yanacak. Ben şunu şuraya bırakayım. Bugün koyun avlayacağım. Sadece koyun avlayacağım. 3 tane yün yeter. Burada 2 tane koyun var. 2 tane koyun var. Bakma bakma dur. Arkadaşlar şansımıza bakın, 2 tane koyun var. Sen daha koyun yok. Onun satayım, cadı gelmiş lan. Cadıcığım. Ben seninle bir işim yok. Yemek alacağım sadece. Şurada koyunlara bakıyorum şu an. Sabah oldu. Yok, daha güneş yeni doğuyor. Yarın savaşa son vermek. Geliyor. Hayır hayır hayır. Dur şimdi dur ya. Ev. Ama bir sıkıntı daha var. Creeper'lar. Onlar sabahları yanmıyor biliyorsunuz. O yüzden. Nerede o creeper? Patlayacak diye korkuyorum. Şimdi. Koyunlar nerede koyunlar? Gelin buraya meme. Aldım onu. Şimdi şunu alacağım, şunu alacağım. Koş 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 koş. Avlama challenge başlasın. Bir tane istiyorum size ama dur, yemek kasmam lazım. Sen yavrusun. Koşamıyorum, o kadar acıktım ki. Bu geceyi de atlattık. Koyun yok mu? Aha! Yes be, yatağımızı yapacağız. Dövüyorum. Vur. Tamam. Dur şunu da yemek niyetini alayım da orada bir tane daha var zaten. Dur, senin yönüne ihtiyacım olur. Şimdi bir şey falan yaparız, ihtiyacım olur. Ha, sen gebermen lazım. Şimdi azıcık kılıçla. Merhaba. <laughs> Gel lan buraya. Yemek avlama. Çünkü bu gece yatağımız olacak da madene falan inersek şimdi yemeğe çok ihtiyacımız olur. Şimdi ben evimize bir tekrar gideceğim. Kapı yapacağım. Çam evimize yatağımızı koyacağız. Evimizi tamamlayacağız. Tamamlamış olmayacağız da. Çatıyı da yaparız sonra. Ben bunları aldım. Ocağımız nerede? Fırın yok, bir dakika. Nasıl pişireceğiz biz bunları? Biz bunları nasıl pişireceğiz şimdi? Ya benim kadar keriz birisi yok ya. Dur şunları. <sighs> Neyse yatağı bir yapalım. Yatağı bir yapalım. Yatak. Heh. Oh be, yatağımız var artık. Gece bize hiçbir şey yapamayacaklar. Direkt uyuyacağım. Şimdi benim gidip azıcık yemek yemem lazım. Azıcık yemek yiyeceğim tabii ki. Karnımı doyurmadan gidemem hiçbir yere. Dur şu tavuk. Aa, zehirlendim. Ama yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım. Yapmak zorundaydım. Zehirlendim. Ama kalbimi doldurdum. <clears throat> Geleceğim tekrar. Bekle beni evim. Azıcık zehirlendim ama olsun. Bir şey ölmez. Şimdi şunu al. Şunu al. Hadi gidelim. Hem odun kazacağım hem de taş kazacağım. İlk önce bir taş kazmaya başlayalım. Taş kazıyoruz şu an. Kömür çıkarsa bayağı da iyi olur. Çünkü kömürsüz yemek pişiremeyiz. Aslında tatlıyla da pişirebiliriz de kömürle daha hızlı pişirir diye düşünüyorum. Şu an şuraya bir merdiven yapıyorum. <clears throat> Evet, burası madene inen. Niye burada şey var? Bizim şu an taşa ihtiyacımız var. Taş. Sonra odun kırmaya gideceğiz. Gerekli şeylerimizi alalım. Taş şey yapmak için taştan eşyalar. Bir de bir tane daha kırırsak daha iyi olur. Tamam, şimdi çıkalım yukarı. Tamam, yukarıdayız.
<clears throat> Şu kazdığımız şeyleri sandığımıza koyalım. Tamam, 41 tane şimdi odun kırmaya gidiyoruz. Tamam. Odun kırmak. Oduncu gündüz. Oduncu. Evet, bir oduncu olarak ağaçları kırmaya gidiyorum. Yemek sorunu hallettik. Yatak sorununu hallettik. Aha elma. Dur o elmayı alacağım. Guluk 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 guluk. O elma. Elmayı alalım. Yiyelim dur. Yem, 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 yem. Tamam. <clears throat> Kır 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 kır. Kırıyoruz şu an odunlarımızı. Aa, bam bam. Kırıyoruz. Kır kır kır. Baltam kırılana kadar odun kıracağım. Şu anda bir tahta mı çalsak acaba? Yok. Çalmayalım, gerek yok. Zaten bedava odunlar var, beleş. <clears throat> Bir de pişireceğimiz için fazla olması lazım. Çünkü daha madenin kömür bulmadık. Şöyle. Daha baltamızı yenileyeceğiz. Demir bulacağız. Eşyalar yapacağız. Bir sürü işimiz var daha. Kazıyorum şu an. 32 oldu. Ha, kazma, baltam kırılmak üzere ve kırıldı. Dur şunu kırayım da. Neyse gidelim artık ya. 34 tane yeter bize. Daldım. Baba. Olta yaparsak çok iyi olur. Onun için ne lazım? Örümcek. Örümcek için akşam bekleyeceğiz. Bunu buraya ekersem büyür galiba. Ama kaç güne büyür bilmiyorum. Evimize geldik. Bunları koyup oduna çevireceğim. O 99 yazıyor. Yapıyoruz şu an odunlarımızı. Dur. Bayağı bir yapıyorum şu an. Bence iki stack çıkar. Buradan iki stack çıkar. 3 stack bile çıkar hatta. Aynen 3 stack çıkar. Bak bir stack oldu bile şu an. Bir de kapı yapacağız.
Tamam, şu an çok iyi hayatta kalıyoruz. Evimiz birazcık küçük ama hayatta kalmalık ev işte, ne var? Yaşanır. <clears throat> 8, 7. İkisi tek oluyor en fazla. Aynen ikisi tek oldu. Biz bir kapı yapalım ilk önce. Dur, yapamadık ya. Yaptık. Yanlış yere koydum ya. Tamam. Böyle. Tatlış tatlış. Şimdi bunu sandığımıza koyacağım. Odunun bir tanesi dursun. Hatta ooo. Bayağı odunumuz olmuş. Şimdi ilk önce çatıyı mı kapatsam? Yok. Aa, ilk önce bir tane ocak yapacağım. Aa, taşlarımızı şeye koyduk. Aa, ben niye bu kadar unutkanım ya? Neyse, al şu taşları. <clears throat> Bir tane fırın yeter. Fırını da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi şurayı bir... Ben niye odunları bıraktım? Ya ama yeter artık ya. Oh. Şimdi şu çatıyı kapatacağız. Çatıyı kapatmazsak. Ama artık yanlış koymaktan bıktım. Ya oraya da koydum. Ha, baltamız da yok. Bir tane şey yapacağım. Bir tane yap şundan. Kır şunu. Buraya da koymuştuk değil mi? Kır şunu. Şu an koyuyoruz. Başımızın sığacağı bir ev olsun yeter. Hayatta kalmalık mis gibi ev yapıyoruz işte. Beğenmeyen de bunu. Bu kadarına şükretsinler. <laughs> Şöyle koyuyorum. Evet, ortası kaldı. Ortası kaldı. Ortasını da yapalım. Gece oluyor, gece oluyor. Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Tamam, burayı kapattım. Yine kömüre ihtiyacım var benim. Benim yine kömüre ihtiyacım var. Çünkü burası çok karanlık oldu. Yanında bir kum olması lazım. Aynen öyle. Teyzeciğim şunu yapma. Tamam. Kırıyoruz kumlarımızı.
Gündüz ayağını çek.
Şöyle. Gece oldu, gece oldu. Eve gitmem lazım benim. Kumlarımızı aldık. Bunları eriteceğim. Ama ilk önce yemek yapmam lazım.
Nefes verme, uçurursun bir de bizi.
Çok yorucu bir gün.
Uçurursun bir de bizi, nefes verme diyor.
Tamam. Pişiriyoruz. Şu an azıcık bir şey oldu. Biz uyuyalım.
Derler yani böyle.
Tamam, uyuduk. Uyuduk, uyuduk, uyuduk.
Uçururuz bize.
Tamam. Sabah oldu. Piş piş piş. Daha bir tanesi pişmiş. Ya yeter Enderman gibi ya.
Bu dolap ne yapacak?
İki tane daha pişsin. Piş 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 piş. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın. Pişiyor şu an domuz pizzası. Yiyoruz da oyunda yiyoruz yani. Bir şey olmaz. <clears throat> Şunları bir yemek yiyelim ya. Şöyle canımız et çekmiş. Niye geliyorum? Dur, bizim kumlarımızı almamız lazım. Bunları koyduk. Ama şimdi gereksiz eşyaları şuraya bir koyalım. <clears throat> Kılıcımızı alalım. Bir dışarı çıkalım. Bakalım dışarıda ne olmuş. Dur şu ineği arkasından alacağım bakın şimdi. Selamun aleyküm. Bir vuruşta ineceksin zaten. Boşuna kaçma. <clears throat> Aha, iskelet. İskelet. Dur seninle şimdi savaşmayacağım. Seninle şimdi savaşmayacağım. Seninle şimdi savaşmayacağım. Şu yemeği koyacağım. Şimdi geliyorum aklını almaya oğlum. Aklını alırım he. Dur. Dur şimdi. Tamam, beni gördü. At. Bana bakıyor. Bak şimdi attı, bak bak. Direkt geberttim. Aa, kemik. Belki köpek falan gelirse evcilleştiririz. <clears throat> İşini bitirdim onun. Hava. Madene inebiliriz bugün belki. Bak, camlarımız pişmiş. Camları koyacağım. Camları eve koyayım ki dışarıdaki olayları izleyebilirim. Bir evimiz aydınlık olur.
Şunları şuraya koy. <clears throat> İnce cam sevmiyorum ben. Yanlış koyunca boşa gidiyor. Direkt böyle. Bakın direkt böyle de cam olur. Dur şuraya da bir tane tekli cam koyalım da. Kırıl artık. Tamam. Şuraya da bir tane cam. Evimiz çok güzel oldu. Bakın çok şirin. Sadece yerler var. Yerlerde ilerideki günler yaparız artık. Bakın arkadaşlar bugün ev yaptık böyle. Ben bayağı bir eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Artık 40 abone olalım yani. Hepinize görüşürüz. Bay bay.